Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Nagihan'dan Acun Ilıcalı'yı yerle bir etti. Kazandığı parayı beğenmeyince öyle bir açıklamada bulundu ki, Acun mosmor kalabilir. Meğer T V sekiz ekranlarının en beğenilen yarışmalarından biri olan Survivor'dan altıncı olarak elenen Nagihan Karadere, Acun Ilıcalı'yı yerle bir etmeyi resmen kafaya koymuştu. Survivor yarışmasından kazandığı para kendisine yetmeyince öyle bir açıklamada bulundu ki, Acun Ilıcalı'nın bundan sonra mosmor kalabileceğine dair yorumlar yapıldı. Meğer Nagihan Karadere, Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star sezonunda fırtınalar estiren Nagihan Karadere, şampiyon olmayı planlarken, en yakın arkadaşı Ayşe Yüksel'in kendisini potaya koyduğu hafta elenmişti. Survivor tarihine adını altın harflerle kazıyan Nagihan Karadere, yarışmadan sonra tepkisini göstermişti. Başarılı isim, şimdi de Acun Ilıcalı'ya tepkisini gösterdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasından hemen sonra Acun Medya'ya resti çeken Karadere, daha da artık parkur koyulmasın ki kimse kolunu bacağını aşil tendonunu bir sayı alma uğruna parkurda bırakmasın. Ne de olsa iş sadece S M S'le yürüyor, sözlerini dile getirmişti. Yarışmanın böyle olacağını bilse bir daha gelmeyeceğini dile getiren Nagihan Karadere, çok pişman olduğunu da dile getirmişti. Survivor yarışmasından sonra ilk kez Acun Ilıcalı'ya resti çeken Nagihan Karadere, herkesi şok etti. İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal medya hesabını aktif bir biçimde kullanan Nagihan Karadere sosyal medya hesabından, sevgili menajerim Aslı İslamoğlu ile oyunculuk için profesyonel hocalarımızla eğitimlerime başladık. Bu anlamda bana inandığı için kendisine çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyız. Yakında sürpriz projelerde buluşmak üzere. Açıklamasında bulundu. Oyuncu olarak ekranlara döneceğini ilk kez açıklayan Karadere'nin bu sözleri, Acun Ilıcalı'ya gönderme olarak yorumlandı. Öyle ki, birçok kişi Nagihan Karadere'nin Survivor yarışmasında kazandığı paranın bittiğine dair yorumlarda bulundu. Nagihan Karadere'nin Survivor yarışmasından en az dört yüz elli bin lira ile beş yüz bin lira arasında ödeme aldığı biliniyor. Survivor yarışmasından sonra hayatına devam eden Karadere'nin projeleri merak ediliyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?